Bir zamanlar göçer olan ve Karapapak ya da Terekeme adı verilen Türk oymaklarından oluşan nüfusun büyük bir bölümü, iklim koşullarının tarımı zorlaştırdığı yörede hayvancılıkla uğraşıyor. Geniş çayır ve meralar yılın büyük bir bölümünü kar altında geçirdiğinden, hayvanların yiyeceği ot, saman ve yem kısa süren yaz mevsiminde depolanıyor. İnsanlarla hayvanların yaşamı iç içe geçmiş Çıldır'da. Burada insanın serüveni doğayı değiştirmek değil, ona uyum sağlamak üzerine. Rus işgali yıllarının belki de tek yararı, o yıllarda yöreye getirilen ve soğuk Rusya iklimine alışkın hayvanların yerli türlerle melezlenmesidir. Bu zorlu coğrafyaya dayanabilen, daha verimli ve malakan adı verilen at ve inek türleri bu sayede üremiştir. Çıldır'ın köylerinde içme ve kullanma suyu gölden sağlanıyor. Kar ve buz bile bu kaynağın kullanımını engelleyemiyor. Çıldır'da yaşayan insanın ve hayvanın sabrını deniyor yalnızca. Oysa zaman gibi Çıldır'dakilerin sabrı da donmuştur.
Derler kar yağmıyor, kar yağmıyor. Gördün mü kar nece yağar?
Mart'ta düşer, bir de küçükte kar düşer.
Ya.
Bur olur. Eşeğe bakın. Yok.
Emir onun ya, Allah'ın emri. O bir saati bin saat eder, bin saat bir saat eder.
Anadolu'nun pek çok yerinde unutulmaya yüz tutan tandır, Çıldır'da hala kullanılıyor. Ekmek yapımının yanı sıra yakın zamanlara kadar ısınmak için de kullanıldı tandır. Hemen her evin odasının tam ortasında yer alır ve üzeri büyük bir yorganla örtülürdü. Ev halkı ayaklarını bu yorganın altına sokarak uyur, böylece dondurucu soğuktan korunurdu. Tandır bugün Çıldır'da tek tük evde yakılıyor. Katıksız yenecek lezzetteki tandır ekmeği günlük pişirilirken, yöreye özgü nezik adı verilen ekmekse unun süt kaymağıyla yoğrulmasından elde ediliyor. Çıldır'da üretim kaynakları kısıtlı. Bu nedenle yıllardır büyük kentlere göçüyor Çıldırlılar. Gölün çevresindeki 9 küçük köy göçün ardındaki ıssızlığı yaşıyor. Kar ve buzun yolları kapattığı uzun kış aylarında neredeyse elle tutulacak bir hal alıyor bu terk edilmişlik duygusu. Kışın sayıları daha az olmakla beraber göl alası, kefal, sazan ve şafak balıkları buzun altındaki ağlara takılıyor.
Hiç bitmeyecekmiş gibi görünen kış, Nisan, Mayıs aylarıyla beraber hükmünü kaybediyor Çıldır'da. Gökyüzünü giderek daha çok kızıla boyayan güneş artık yazın müjdecisidir.